Merhabalar, ben Swoie. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Royale taktiklerinde ana hesabımda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bayağıdır oynamıyordum. Bu hesabı salmıştım. İlk bine yeniden kasmaya çalışalım. Hemen ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk maçımızı buldu. Artan zenginlik etkeniyle birlikte oynayacağız. Her iki iksir için bize sonraki tur iki iksir verecek. Şöyle bombacıyı aldım. Bekleyelim. Şu an mesela iki iksirimiz olduğu için sonraki tur bize bir iksir verecek. Bu şekilde bir faiz sistemine geçtik. Hadi bakalım. Rakibimiz hiçbir şey almamış. Galiba dört iksir başlıyorsunuz ya. Oradan artı bir iksir için. Tabi bu yüzden üç can verdi mesela. Alver dengesi burada birazcık şaşmış bence adam. üç can verilmez ya bir iksir için. Neyse, daha güçlü gelebilir tabi. Burada birleştirmeleri alıp satmak çok önemli bizim için. Aynı zamanda şu şekilde goblin açmak da çok önemli. Tamam. Bu ikisini satıp aslında Valkür'ü alacağım. Çünkü iki iksir verecek bize. Hem faizden yararlanacağız hem de daha güçlü bir şekilde çıkacağız. O yüzden daha iyi oldu bence. Okçuyu satmak çok güzel değil. Aynı zamanda şövalyeyi de sattık. Yani birleştirmeleri, yani kartları satmak aslında çok sevmiyorum. Çünkü hem birleştirme yaptıkça para kazanıyoruz, iksir kazanıyoruz, hem de marketi değiştirmiş oluyoruz ama burada etkeni biraz kullanalım ya. Hem de daha güçlü çıkmak istedim gerçekten de. Tamam, çok güzel birleştirmeler geliyor zaten bize. Valkür'ü de bir sattım. Hmm. <clears throat> Bence bu tur bu şekilde oynasak iyi olabilir. Menzilli açmış oluruz. Çok güzel. Goblin makinesi de iki oldu. Tamam. Goblin makinesi hatta üç oldu. Mükemmel, tamam. Ee, Prenses ikimiz var. Goblin makinesi üçümüz var. Bir sonraki tur alacağım yani onu. Bayağı iyi oldu yalnız. Çok güzel bir menzilli maçı oynayabiliriz. Bir tane rakip bu arada Prens üçledi. Onu dikkat etmemiz lazım. Kraliçe falan var bir de. İlginç. Herkesin canı üç kalmış. Bizim canımız on. Çok güzel. Goblin makinesini de yaptık. Bir tane daha prenses bulursak yalnız prenses üç olacak. Bulabilir miyiz bilmiyorum da şöyle şövalyeyi koyalım en azından, hem soyluyu açıyor hem de cüsseliği açıyor. Tam yani mükemmel Lego parçasını, puzzle parçasını koyduk gibi oldu. Çok güzel oldu. Ee, şu şekilde bence Goblin makinesini koruyalım. Aynı zamanda cüsseli kalkanı bir arkadaki takım arkadaşına verdiği için Goblin makinesine verecek burada. Biraz daha korumuş oluruz yani onu. Amaç ölmesin yani. Çok güzel. Adamı öldürdük. Buradan da biri ölse çok tatlı olur. Hmm, yalnız rakip Haydut üçü var. Bayağı bir sıkıntı. Bizim kraliçe falan tutmamız lazım acilen. Yoksa kraliçe üç de olacak karşımıza. O da ayrı bir sıkıntı yani. Lan of, hayır ya. Goblin makinemi sattım. Orada şövalyeyi satacaktım. Allah kahretmesin. Eyvah eyvah.
Yani o zaten haydut içimizden geçecek apayrı bir konu ama dur bakalım. Hayır ya. Orada o kadar şişko ki. Şişko. Ya konuşamıyorum da. O kadar şişko ki Goblin makinesi travma yaşattı bana ya. Bunu bir kere daha yapmıştım. Az karakterimiz de öldü. Yani burayı yenemeyeceğiz ya biz. Ne yapsak bilmiyorum. Bize Devisket üç falan lazım. Dur. Siz gidin ya. Bu güzel. Bir de Devisket bulabilir miyim ya? Devisket görüp de almıyorum var ya. Ne oluyor oyuna? Şöyle köşeye dizilsek diyeceğim. Onu da yapamadık son anda. Ne oluyor ben bilmiyorum bu oyunda şu an. Biraz sattık ya. Devisket üç adam yatmış zaten. Boşuna arıyordum. Yani. Abi şu hayduttan bıktım ya. Şu klandan da bıktım. Hayduttan da bıktım. Neyse en azından ikinci olduk da. Menzilli oynayıp zaten birinci olmak çok zor. Orası ayrı konu da. Goblin makinem gitmeseydi keşke ya. Bir şeyler üçlememiz lazım bizim. Belki Yok gitti buraya. Şu şekilde bir daha deneyelim de yok ya. Yenemeyeceğiz bu adamı. Biraz talihsiz, yapacak bir şey yok. Hiçbir şey de üçleyemedik. Adam elinde tuttuğu için bizim kartlarımızı. Aha, şu hayduttan o kadar nefret ediyorum ki zaten antisi yani bizim dizilimin. Haydut üç oldu mu direkt kaybediyoruz da neyse yapacak bir şey yok. Bir sonraki maçımıza geçelim arkadaşlar. Şişko parmakların gazabına uğradık diyeceğim de şişko makinenin uğradık desek daha doğru olur. Neyse bir sonraki maçımıza geçelim. Evet, ikinci maçımızı bulduk. Yükseliş etkeniyle birlikte oynayacağız. Yedek kulübümüzün en sağına koyduğumuz birlik direkt olarak üç yıldız olacak. Şöyle bir başlayalım. Goblin'i açmak istedim. Onu bulamadık. O kötü oldu ama şöyle haydut falan koyabiliriz belki. Şöyle yapalım. Ee, şövalyenin canı daha çok, biraz daha tanklasa Goblin için iyi olur diyecektim de Goblin'i de öldürüyor barbar. Ya ne yapabiliriz? Haydut koyarsak haydut üç yıldızla oyuna başlarız ama ya bu etkenle birlikte galiba çoğu kişi şey yapıyor. Oraya koyduğu karakteri sonra satıyor ve başka bir şey oynamaya başlıyor. Aslında çok mantıklı zaten. Ya buraya koyduğumuz karakteri oynayamıyoruz ya. İksiri yetmiyor yani. O yüzden ben de satacağım galiba Haydut'u burada. Haydut'u satalım üç yıldız olduktan sonra ve bambaşka bir şey oynamaya çalışalım. Bakalım ne olacak. Ya çoğunluk zaten klan gider deyip farklı bir şey mi oynasak, ne yapsak?
Bakalım ya, gelen şeylere göre karar vereceğim. Rakibimiz iki kişi çıkmış. Bu bizim için bayağı iyi. Canımız çünkü çok gitmişti. Ve biraz daha gitsin istemeyiz. Adama da sağlam vurduk. Güzel. Şimdi e, Haydut üç olacak. Direkt olarak satacağım. Bakalım bulabildiğimizi bulalım artık. Tamam, sattım direkt. Menzilli pek istemedim yani şu an. Şöyle bir oynasak ölmeyiz herhalde. Ya bu tur ölmeyiz de dur biraz daha aramam lazım benim. Niye hiçbir şey bulamıyoruz be? Atışçı oynayan mı var? Cellat oynayan varmış. Burada da menzilli oynayan var. Tamam. Çok güzel. Goblin makinesi üç. Şunu koy. Yani denedim bir şeyler. Bir tane daha cüsseli koysak yalnız güzel olabilirdi. Tamam, fena bir güçte değiliz. Bu adamı yeneceğiz. Hatta bu adamı yendikten sonra onun karakterleri bize lazım. Biraz daha bir şeyler üçleyebiliriz bu adam öldükten sonra. Bize İskelet Kral lazım. dört cüsseli falan açacağız. Burada Goblin Makinesi üç bizi kurtardı son anda. Çok güzel. Hatta bu adamı da yendik. İlk ikiye kaldık. Çok iyi. Yalnız rakibimiz bayağı sağlam. Dur bakalım. Ona karşı ne yapacağız çok belli değil. Şimdi dört cüsseli iyice güçlü bir şekilde oynamamız lazım. Altın Şövalye üç mükemmel oldu. Tamam, bunu sat. Ee, bulabilir miyim İskelet Kral? Buldum. Tamam. Şimdi en önden bunu oynayalım. Bu kesin. Bunu hatta kalkan falan vermeye de gerek yok. Bu şekilde oynayabiliriz bence. Tamam, hadi bakalım. Ya adam da bayağı güçlü de biz de bayağı güçlüyüz. Şu dev iskelet patladıktan sonra güzel şeyler yaşanabilir ya. Altın şövalye falan kill alsa olur mu öyle şeyler? Çok da vurmadık ya. Çok daha fazla vururuz diye bekliyordum ama Altın Şövalye iyi ama yeterli değil. Tamam, yapacak bir şey yok. Yine ikinci olduk. Şu klan oynamadıkça zaten ikincilik garanti gibi bir şey de yapacak bir şey yok. Bir sonraki maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, üçüncü maçımızı buldu. Şampiyon Yıldız etkeniyle birlikte oynuyoruz. Ve direkt olarak oyun bize kraliçe verdi. Bu bir işaret mi diyeceğim. Ya biz de artık klan oynayalım. Bence zamanı geldi. Yalnız şu Tamam. Lan mızraklı goblin içeri koydum sandım. Ben de çok iyi bir şey yaptım sanıyorum. Son anda goblin açtık sandım da bombacı varmış içeride. Bir tık fail oldu. Yapacak bir şey yok. Sağlam da hasar yedik de sıkıntı etmeyelim ya. Bayağı bir karakterimiz var. Market pahalı geldi. Öyle bir sıkıntı var. Biraz daha ucuz verseydi yine birleştirme yapıp devam edebilirdik de. Evet, şimdi sıkıntı oldu bak. Tamam, bir tur bekleyeceğiz. Burada yapacak bir şey yok ya. Keşke açabilseydim orada Goblin de. Neyse, Goblin gelmeyebilirdi yani sonuç olarak. Burada neyi koysak? Valkür'ü koyalım da şu ikisine birden alan vursun. Bir yandan Goblin'i de koruyalım bakalım diyeceğim. Adam değiştirmiş bak. Arkaya iki tane koymuş. Daha mantıklı yapmış. Neyse, bir tanesini kestik en azından. Çok da hasar yemeyeceğiz. Dört canımız kaldı yalnız, artık güçlenmemiz lazım. Rakiplerimize bakalım ne oynuyorlar. Tamam, klana gidebiliriz bence ya. Mümkün gibi. Burada bayağı bir birleştirme lazım bize. Bunu da satmam lazım. Ya bu şekilde oynayalım da bilmiyorum. Klan açtık. Dartımız iki. Eyvah eyvah. Yani yapacak bir şey yok. Çok bir şey bulamadık. Ve ilk tur bence Goblin açsaydık bir şeyler yapabilirdik. Bir hata bile gerçekten bu kupalarda dördüncülüğe atıyor ya. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Bir sonraki maçımıza geçelim ya. Evet, bir sonraki maçımızı buldu. Hayatta kal etkeniyle birlikte oynayacağız. Eğer bu kuklayı korursak bir iksir kazanacağız. Yine açar mıyız Goblin'i diye baktım. Yok, açamıyoruz ya. Vallahi gelse de açamıyoruz. Gelmese zaten açamıyoruz. Biraz sinir bozucu vallahi. Şunları biraz öne koyalım da. Kuklayı tank olarak kullanacağım. Bunu korursak iksir gelecek de koruyamayız şu an. Öyle bir güce sahip değiliz. Daha tankımız bile yok. O yüzden tank olarak kullanalım. Burada kazanacağız hatta galiba. Bizim bombacı bir tık daha önce vuruyor. Kaç seviye bombacısı? on. Bizimki on beş. Ekstradan o avantaj da vardı. O yüzden yendik. Güzel. Şimdi iksirimi çok boş harcamak istemiyorum. Bir yandan da Goblin verse güzel olur. Şöyle Pekka'yı aldım biraz daha güçlü diye. Evet. Başka da bir şey vermedi. Vallahi bir tur daha beklemek zorundayız. Şimdi bunu satsam, prensesi alsam yine pahalı bir şey verse bu sefer oyun gidiyor. O yüzden o riski alamayız ya. Tabi Goblin açan rakiplerimiz sefasını sürüyor oyunun. Biz hala bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Vermedi yani. Bu da rakibimiz de çok iyi değilmiş bu arada. Ama en azından klan açmış. Okçusu falan var. Ama tankları çok iyi değil diye kaybedecek. Nasıl on canı var hala onu anlayamadım sadece. Bizim de var lan. Ama ekonomimiz çok iyi değil. Tamam. Ama artık yeter be. Bulmamız lazım artık bir şeyler.
Tamam sonunda. Bir de Goblin açsak iyi olur. Tamam ya sonunda. Güzel. Şu an iyiyiz bence. Mızraklı ikimiz var. Okçu ikimiz var. Dartımız var. Bir tane prenses lazım sadece. Bir yandan da Pekka. Güzel tanklar diye düşünüyorum. Bence iyiyiz. Rakiplere şimdi bir bakayım seriden. Atışçı oynayan var. Bu çok bir şey oynamıyor. Rakibimiz de klan oynamaya çalışacak. Aslında klana biz de gidebiliriz bu arada. Yani bir tek barbar bulmuş falan. Çok sıkıntı değil ya. Biz gidebiliriz. beş canı kaldı. Bir yandan canımız da yüksek. Haydut ikiledi yalnız. O bir problem tabii. Burada bence menzilli oynamak daha iyi olabilir. Çok daha fazla menzilli karakter veriyor çünkü bize şu an. Açamadık ama dur bakalım. Yine fena durumda değiliz. Tanklarımız bayağı güçlü. Bir yandan Prenses iki, Okçu ikimiz var. O yüzden yenebiliriz diye düşünüyorum. Bize sadece Dart Goblin lazım zaten. Onu aldıktan sonra menzilli açabileceğiz. Güzel olur. Herkes de bu arada Kraliçe oynuyormuş. O yüzden bence bizim için iyi ya şu an. Ya marketin gelişine göre şeye karar veriyorum. Hangi kart daha fazla geliyorsa ona gidiyorum. Bir yandan da iksir kasarken onu düşünüyorum yani. <clears throat> Burayı yeneceğiz ya. Tek attı prenses. Prenses iki gerçekten kurtarıyor ya. Şimdi burada tanklarımızı birazcık satalım. Şöyle. Dart'ı bulalım diyecektim. Bulduk, tamam. Tamam, bu saatten sonra bir şeyler üçlemeye falan çalışmamız lazım. Bunu sat. Şöyle gelir mi diye bir yokluyorum da çok da gelmiyor. Çok güzel geldi sonunda. Tamam, Barbar'ı da sattık. Burada ne koyabiliriz? Şövalye de koyalım. Tamam, zaten ölmüş adama karşı oynayacağız. Bir yandan Prenses üçümüz var. Aslında onu as açsak fena olabilir. Ya suikastçı atladı burada da çok güçlü suikastçıları yok. O yüzden sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Zaten ölmüş adam. Bizi yenemez. Çok güçlü değil. Tamam. Bu adamlar ne yapıyor? O öldürmüş. iki ikideyiz. Rakibimiz kraliçe oynadığı için kraliçeleri tutmak lazım. O daha mühim şu an. Valkür de tutalım. Şu Pekka'yı sat. Okçu. Kraliçe bulamıyorum. Biraz endişelendiriyor beni. Tamam, bulduk. Bulduk da tanklarımız çok güzel değil. Yani bu şekilde oynamak zorundayız ya. Mega üçü var. Haydut. Haydut da sıkıntı. Ya bir tur bekleyelim. Elimdeki kartları çünkü adama bırakmak istemediğim için bir tur beklemem lazım. Tankları sonra güçlendiririz. Yapacak bir şey yok. En azından on canım var. Bir tur böyle beklememiz lazım.
Sonra dev iskelet falan yapabilirsek belki yenebiliriz. Çünkü dev iskelet patlattıktan sonra haydut böyle ölebiliyor bir anda. Biraz ona güvenmemiz lazım. Yalnız burada Mega üç de sıkıntı yani. İçimize atlıyor çünkü. Bakalım. Deneyeceğiz bir şeyler. Şöyle kraliçeyi de aldık. Tamam, kraliçeyi tutuyoruz. Yani çok bir şey üçleyemeyeceğiz zaten. Orası kesin de. Çünkü yedek kulübem full, full dolu. Okçuyu satabiliriz aslında. Tamam, bu güzel. Yani aslında tanklarımız bayağı güçlü oldu ama yeterli mi? Çok da yeterli değil gibi geliyor hala. Hmm. Ya Prenses üçümüz var. Şövalye üç, Goblin Makinesi üç, Valkür ikimiz var. Aslında hiç fena değiliz ama hala bu Mega ile Haydut o kadar güçlü ki korkuyorum yani. Hadi Haydut öl ya. Çok güzel. Bayağı sersemletiyor şu an Goblin makinesi de. İşte Goblin makinesi de sersemliyor Mega yüzünden. Abi klan oynamadıkça ikincilik garanti gibi ya. Bakalım kaç kupa olduk. Şöyle dört bin altı yüz otuz altı olmuşuz. Dünyada da bin yüz seksen kadar çıkmışız. İzlediğin için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.